Mesela Adana'da çok fazla şikayet geldi bize. Tarsus, Yenice e, ve şey e, Salbaş bölgesinde çok fazla tarlası olan, mesela iki bin dönüm, üç bin dönüm tarlası olan insanlar top şeklinde bulutlara müdahale edildiğini söylediler.
Salbaş, Karahisar bölgesi. Elektromanyetik bir şey dağıtıyor.
Elektromanyetik e, bir şey atıldığını söylediler. Videolarını attılar bana. Videolarına baktım.
Evet.
Önce pek ihtimal bir gürültü çıkıyor.
Bir gürültü çıkartıyor atılırken ama
Gürültüden sonra da böyle elektromanyetik şeyle bulutları dağıtıyor.
kaçıyor. E, o zaman bizim yağmurlar nereye gidiyor?
Kaçıyor. Şimdi bizim Adana'nın yağmuru genelde Mersin tarafından geliyor.
Evet.
Mersin, Tarsus, Yenice e, ve Salbaş'tan geliyor bizim e, şey yağmurlarımız.
Akdeniz'den ya da belki yağmurlarımız.
Orada da müdahale ediliyor. Niye müdahale ediyor bu adamlar? Bu adamların iki üç bin dönüm atıyorum şeftali bahçeleri var veyahut da kayısı bahçesi var. Dolu veyahut da yağmur zarar vermesin, şiddetli yağmur zarar vermesin diye bulutu dağıtıyor. E bu bulut nereye gidiyor bizim çıktığı zaman? Ya denize dökülüyor veyahut da Araplara gidiyor, çöllere gidiyor.
Ya da çöllere gidiyor. Arap, Arabistan'da yemyeşil oldu bizim yüzümüzden böyle.
Arabistan vahaydı.
Evet.
Yani de yemyeşil bir vahaya dönüştü resmen. Çöldü yani.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne sel gidiyor. Yani istediği zaman yağmuru yağdırıp e, sel gidiyor, yeşillendi resmen.
Evet. İstese, istese durdurabiliyorlar falan.
Yani bizim ya bulutlara müdahale edildiği de kesin.
Bunu çiftçimiz alet ediyorlar ama o orası sıkıntılı.
Şimdi mesela bu adamlara o aleti, top şeklindeki aleti bunlara kim verdi?
Yani bu vatana ihanetle eşdeğer bir şey değil mi yani?
Bilmiyorum. Sordum dedim bunun cezası yok mu diye. Çok düşük cezası var abi dediler.
Evet. Evet. Bir milletin kaderiyle oynuyor.
Yani çok fazla da bilmiyorum.
Üç kuruş parayı ver ödeyecek, ödeyerek. Ya bu kadar ucuz olmaması lazım ya.
Yani şimdi iklim krizi mesela havanın sıcaklığına müdahale edilebiliyor mu? Edilebiliyor demek ki şu anda burada.
Hmm.
Resmen edilebiliyor.
Yağmuru eden onu da eder yani.
Ee, yağmur eden buna da e, çok rahat bir şekilde havanın sıcak olmasını sağlamak amacıyla mesela orman olmadığında iki bin otuz yılında geçen bir yine makale yayınladı. üç yıldan beri e, meteoroloji söylüyor, diyor ki on gün yağmur var, on beş gün yağmur var, bir saat yağmıyor.
Ha.
Ve dağılıp dağılıp gidiyor bulutlar. Bununla ilgili e, yaptığımız araştırmalarla ilgili ben kendim madde madde saymak istiyorum burada. Bu iş üç yıldan beri yapıldığı için üç yıldır file satılmıyor.
Tabii buyurun.
Biliyorsunuz bahçedeki ağaçların üstüne eskiden file örterlerdi.
Evet.
Doludan kurtarmak için. Bir de sigorta yapılırdı bunlarla ilgili.
Hmm.
Sigorta yapılmıyormuş artık. File alınmıyormuş. Direkt o aleti alıyor. Çok da ucuzmuş yani. Şok gönderiyorsun bir kilometre öteye.
Evet.
Bulutları dağıtıyorsun. Bulutlar gidiyor. Adam niye file taksın, niye sigorta yapsın? Yani daha ucuza bir maliyeti var.
Daha ucuz bir maliyette varken. Ama tüm Adana çekiyor bunun bedelini.
Cezaya bu ayrı felakete geleceğim. O felaket ayrı bir olay da şeyin içerisinde.
Adam diyor ki ne, ben diyor yağmura ihtiyacım yok diyor. Köylüler gitmişler bunu yapanlara. Benim yağmura ihtiyacım yok diyor. Çakıt Deresi'nden suyu alıp veriyorum ağaçlarıma diyor. Yağmura gerek yok diyor. Yani kendi bahçesini suluyor adam Çakıt Deresi'nden. Sanki Çakıt Deresi'nin suyu nereden geliyorsa artık bitmeyeceğini düşünüyor gerizekalı.
Evet.
Bu suyu diyor benim ihtiyacım yok diyor. Ben bunu yapacağım diyor. Salbaş, Yenice, Tarsus, Osmaniye, Mersin ve Sarıçam'da yapılıyor şu anda. Gelen bilgilerde aldığım bilgiler bu kadar.
Karataş'ta bile olabilir belki. Orada da şey büyük araziler var.
Oraları bilmiyorum. Şimdi bana gelen bilgilerde bunlar var şu anda.
Evet.
Başka yerde ne varsa vatandaşlar bildirmeye devam ediyorlar yani.
Tabii.
Arıyorlar, söylüyor, bize de yapılıyor şeklinde. Bulutların dağılması için yedi defa sıkıyorlarmış. Yani bir bulutun her makine bir müdahalesinde on altı kilometre çapında bir yerin yağmurunu kaldırıyormuş.
Hmm.
on altı kilometre.
Ya.
Yüzlerce olduğunu düşün. Adana'nın tamamında yağmur diye bir şey. üç yıldan beri e, meteoroloji söylüyor. Diyor ki on gün yağmur var, on beş gün yağmur var, bir saat yağmıyor.
Ya.
Ve dağılıp dağılıp gidiyor bulutlar. Bununla ilgili e, yaptığımız araştırmalarla ilgili ben kendim madde madde saymak istiyorum burada. Bu iş üç yıldan beri yapıldığı için üç yıldır file satılmıyor.
Tabii buyur.
Biliyorsunuz bahçedeki ağaçların üstüne eskiden file örterlerdi.
Evet.
Doludan kurtarmak için. Bir de sigorta yapılırdı bunlarla ilgili.
Hmm.
Sigorta yapılmıyormuş artık. File alınmıyormuş. Direkt o aleti alıyor. Çok da ucuzmuş yani. Şok gönderiyorsun bir kilometre öteye.
Evet.
Bulutları dağıtıyorsun. Bulutlar gidiyor. Adam niye file taksın, niye sigorta yapsın? Yani daha ucuza bir maliyeti var.
Daha ucuz bir maliyette varken ama tüm Adana çekiyor bunun bedelini.
Cezaya bu ayrı felakete geleceğim. O felaket ayrı bir olay da şeyin içerisinde. Adam diyor ki ne, ben diyor yağmura ihtiyacım yok diyor. Köylüler gitmişler bunu yapanlara. Benim yağmura ihtiyacım yok diyor. Çakıt Deresi'nden suyu alıp veriyorum ağaçlarıma diyor. Yağmura gerek yok diyor. Yani kendi bahçesini suluyor adam Çakıt Deresi'nden. Sanki Çakıt Deresi'nin suyu nereden geliyorsa artık bitmeyeceğini düşünüyor gerizekalı.
Evet.
Bu suyu diyor benim ihtiyacım yok diyor. Ben bunu yapacağım diyor. Salbaş, Yenice, Tarsus, Osmaniye, Mersin ve Sarıçam'da yapılıyor şu anda. Gelen bilgilerde aldığım bilgiler bu kadar.
Karataş'ta bile olabilir belki. Orada da şey büyük araziler var.
Oraları bilmiyorum. Şimdi bana gelen bilgilerde bunlar var şu anda.
Evet.
Başka yerde ne varsa vatandaşlar bildirmeye devam ediyorlar yani.
Tabii.
Arıyorlar, söylüyor, bize de yapılıyor şeklinde. Bulutların dağılması için yedi defa sıkıyorlarmış. Yani bir bulutun her makine bir müdahalesinde on altı kilometre çapında bir yerin yağmurunu kaldırıyormuş.
Hmm.
on altı kilometre.
Ya.
Yüzlerce olduğunu düşün. Adana'nın tamamında yağmur diye bir şey.